Hepinize saygılar ve selamlar değerli arkadaşlar. Bugün işimin başındayım yine Gaziantep'in Nizip ilçesinin köyünde, Salkım köyündeyiz. İki tane kardeş, Mehmet Çevik kardeşim, mobilya ve döşeme uzmanı. Bu da kardeşi ve döşeme uzmanı. Onların malında iş yapıyoruz. Çok güzel bir budam yaptık. Çok güzel bir günümüz geçti arkadaşlar. Ee, bugünkü ufak bir programında var. Onu size göstereceğim. Şu görmüş olduğunuz ağacın bu tarafında, benden tarafında bak hiç dal yok. Bunun dibinde e, buralarda hep bütün pici vardı. Hepsini kestim. Bak birer tane işe yarar genç dal bıraktım. Bu genç dallar da buralı zaman zaman kapayacak arkadaşlar. Bu çok ayılmış bakın. Arkadaşlarımız buradan alıyoruz. Bunu da anlatacağım size ne olacağını. Şimdi bu dal bu taraf kapatmak için bu dalı çektik güzel. Bu dal da bunu çekti, birleştirdi. Bir iki yıl sonra ben size bu tekrar bu aynı dalları size göstereceğim. Kocaman dal olacak. Şu gördüğünüz dallar gibi olacak ben arkadaşlar. Bunlar gibi, bunlar gibi olacak iki yıl sonra. Şu ağacın bu tarafındaki gördüğünüz boşluk bakın. O tarafta dal var batıda. Bu tarafta doğu tarafında ve güney tarafında dal yok. Ne olur o zaman güneş bunu vurduğu zaman yazın bu ağacın e, tabanına, toprağına güneş işleyecek. İşlediği zaman e, sıcak değdiği zaman bundan höl kalmayacak. Höl dediğimiz ne oluyor? Toprağın altındaki yaş nem toprak. Kalmadı ne olacak? Ağaç sarılacak, yaprakları susuz kalacak. Bu dallar yaprakları bu toprağı koruyacak. Bu dallar bu yüze gelecek. Ağacımızın bu tarafı kurtulmuş olacak. İki, iki yıl sonra ben size tekrar hani bu video ölmezsek inşallah o gün Allah bize gösterirse çekip bunu paylaşacağım. Bu ağaç aynı bildiğin bir şemsiye şeklinde olacak. Gördüğünüz şu tarafı göster kamera bak. Büyüğünde dal var. Bu tarafından göster, dal yok bak. Bu gördüğümüz arkadaşlar genç dallar buraları kapatacak. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.